Arkadaşlar bugün size tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar genelde iş yerlerinde, tabletlarda çıkan yemekler oluyor. Ee, size bugün e, onu çekeceğim. Hem de o yemeğin en lezzetlisini çekeceğim. Önce bir soğanlarımızı doğrayalım. beş kişiye bir tane büyük boy soğan. Eğer büyük boy soğan yoksa iki tane ufak boy soğan doğrayabilirsiniz. Yemeğe neyi fazla katarsak o yemeğin lezzetini bozar. Ee, onu önce bir bilelim. Hemen soğanın yarısını bir ayırayım. Soğanımız hazır. Soğana tabandan lezzet versin diye iki tane sarımsak doğruyorum. Ee, daha sonra tekrar yine sarımsak kullanacağım. Büyük boy varsa bir tane büyük boy havuç, büyük boy yoksa iki tane ufak havuç doğrayabilirsiniz. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Bir tane de orta boy kapya biber kullanıyoruz. Ben genelde yemeklerimde kapya biber kullanmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar beş kişiye de iki tane orta boy patates kullanacağız. Şöyle patates de gösterelim. Bir tane de en ufağından domates doğruyorum. Domates varsa kullanın, yoksa şart değil. Burayı bir kaldırayım. Arkadaşlar burada beş yüz gram e, kemiksiz pirinç budumuz var. E, hem tavuk göğsünden daha ucuz hem de tavuk göğsünden daha lezzetli. Yemeklerimize inanılmaz derecede lezzet veriyor. E, yağlı olduğundan dolayı. Yemekleri yaparken de genelde pirinç but kullanmayı tercih edin. Pirinç butlarımızı da kuşbaşı doğruyoruz. E, bir de en çok aldığım yorumlardan biri, usta işte sebze doğradım, tahtada et de doğradım. Arkadaşlar kimsenin evinde otuz tane tahta yok. Tahtanı güzelce temizlersin. Ondan sonra yapmak istediğin işleme geçersin. Bu yemeğin lezzetsiz olma şansı yok. Pirinç butun şu yağlı derili yerlerinden dolayı. Tavuklarımız da hazır. Ocağa geçmeden patatesi göstereyim. Patateslerinizi doğradıktan sonra mutlaka soğuk suyun içinde bekletin. Çok çabuk kararma yapar. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızı yaktık. Tenceremize yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Ee, daha sonra ben bunda bir tatlı kaşığı da tereyağı kullanacağım. Hafiften bir yağımız ısınsın. Şöyle bir kontrol edelim. Yağımız ısınmaya başlamış.
Hemen içine soğanımızı, havucumuzu, sarımsağımızı kattık. Bunları üçünü beraber bir kavuracağız. Size şöyle güzel, lezzetli bir yemek çıkartacağım. Ocağımız orta ateşte. Bir kapak kapatıyorum. Arkadaşlar bir dakikada bir karıştıracağım. Arkadaşlar ocağa vuralı bir dakika oldu. Şöyle bir karıştırayım. Orta ateşte. İçine bir tane de defne yaprağı atıyorum. E, defne yaprağını e, atarken çok dikkatli olun. Küçüğünden kullanın. E, fazla kullanırsan yemeğin lezzetini bozar. Az kullanırsan yemeğine çok güzel bir lezzet verir. E, defne yaprağı elinizde yoksa e, kullanmanıza gerek yok. Tekrar kapağı kapatıyorum. E, iki kere daha karıştıracağım. Toplam üç dakika. Orta ateşte iki kere daha karıştırdım. E, bu yemeğimizin tabii çok lezzetli olmasını istiyorum. Onun için de yemekte bütün içine kullandığımız malzemelerin lezzetinin çıkmasını istiyorum. Biberleri havuçlarla, soğanlarla beraber bir kavuracağım. Bunların da lezzeti çıksın, kokusu çıksın. Yerken şöyle şahane güzel bir yemek yiyin. Tekrar kapağı kapatıyorum. Orta ateşte biberlerle soğanları, havuçları beraberce bir kavuracağım. Tavuk işlemini ondan sonra geçeceğiz. Şöyle bakın arkadaşlar. Soğanlarımız, biberlerimiz iyice kavruldu. Tam bu aşamada kemiksiz piliç budumuzu katıyoruz. Ocağımız orta ateşin altında. Soğanlar yanmasın diye kısmıştım. Ocağı orta ateşe alıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştıracağım. Yani hep aynı şeyi söylüyor olmayayım da bir dakikada bir karıştıracağım. Bir dakika geçti. Şöyle bir tavuğumuzu karıştıralım. Arkadaşlar tavuğu kavururken de şu çiğ görüntüsü kalmayacak. Hepsi aynı renge dönecek. Ortalama üç dakikayı orta ateşte bir dolduracağız. Şöyle bakın arkadaşlar. üç dört dakika geçti. E, bunu daha fazla pişirmeyeceğiz. Sebebi de e, bu daha sonra patatesin içinde de yirmi dakika yirmi beş dakika pişeceğinden dolayı. Şu anda bile ne diyor? Ekmeğe ban ye beni diyor. Buna salça atarken salçadan korkmayacağız. Salçayı bol atacağız. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tepeleme domates salçası atıyorum. Eğer elinizde varsa az bir de biber salçası kullanabilirsiniz. Şöyle salçayı bir karıştırayım.
Ocağımı orta ateşin altına alıyorum. iki üç dakikada salçayı kavuracağım. Sebebi de e, salça çiğ olursa, kavrulmazsa midemizde yanma ekşime yapar. Ondan dolayı salçayı biraz kavuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar tam iki dakika geçti. Şöyle bakın, salçalar dibine yanmaya başladı. Orta ateşin biraz altında. Tam bu aşamada domatesi ilave ediyoruz. Şöyle domatesi de salçayla bir buluşturuyoruz. Salçayı domatesin her yerine değdirdik. Sıra geldi patatesine. Patatesini ilave ediyoruz. Bir de patatesle beraber yemeğimizi karıştırıyoruz. Bütün lezzetler birbirine geçti. İlk aşamada bir bardak soğuk su ilave ediyoruz. Soğuk su hem şöyle yemeğimizi bir rahatlatacak, salçanın renginin güzel çıkmasını sağlayacak. Yemeğimize de bir lezzet verecek. Pişmesiyle ilgili en ufak bir sıkıntı olmaz. Bundan sonraki vereceğiniz su e, sıcak su da olabilir. İkinci bardak suyumuzu veriyoruz. Üçüncü bardak suyumuz. Yemeği çok sulu yaparsak lezzeti bozulur. Bundan sonrası size kalmış. Yemeği sulu seviyorsanız e, su ilave edebilirsiniz. Yok usta sulu sevmiyoruz derseniz iki bardak kaynayan su, bir bardak da soğuk su ilave ettim. Kapağı kapatıyorum. Yemeğimin önce bir kaynamasını bekliyorum. Şöyle gösterelim. Yemeğimiz kaynamaya başladı. E, ocağın altını da ayarlayayım. Onu da göstereyim. Arkadaşlar şöyle kısıyoruz. Orta ateşin biraz altına alıyoruz. Kaynamayı durdurmuyoruz. Ocağımızın altını gösterdik. Arkadaşlar e, bu yemeğin pişme süresi ortalama otuz dakika. Eğer dakikada bir sapma olursa ben bunu size mutlaka söyleyeceğim. E, ne yapacağız? otuz dakika içerisinde yemeğimizi arada bir kere karıştıracağız. Arkadaşlar tam otuz dakika oldu. E, alarmı otuz dakikaya kurdum. Hemen şöyle bir tane patates göstereyim. Şöyle bir tane patates alacağız. Patatesi ortadan böleceğiz. Şöyle baktığınız zaman patatesin içine çiğ bir görüntü olmayacak arkadaşlar. Yani beyaz dişe benzer bir görüntü olmayacak. O içindeki beyazlık diş gibi görüntü kaybolduğu anda ne demektir? Patates pişmiş demektir. Tam otuz dakikada patatesimiz pişti. Normalde bunun pişme süresi yirmi beş dakika. E, salça bunun pişme süresini beş dakika uzattı. Tam otuz dakika. Şimdi baharatlarını veriyoruz. Önce şöyle üç diş bir sarımsak atıyoruz. Doğradığımız sarımsaktan atıyoruz. E, yemeği yaparken de başta söylemiştim. Şöyle bir karıştıralım.
Arkadaşlar tuzunu tabii ki kendiniz ayarlayacağınız. Ee, ben bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Çay kaşığının ucuyla çok az bir kimyon atıyorum. Bir çay kaşığı da karabiber atıyorum. Kırmızı toz biberin kendine has güzel bir kokusu var. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber atıyorum. Yemeğimi bir karıştırıyorum. Şöyle en yüksek ateşe bir aldım. En yüksek ateşte yemeğimize son vuruşu yapıyoruz. Şimdi bunun böyle sulu gibi göründüğüne bakmayın. Yemeğe başladığımda da söylemiştim bunda tereyağı kullanacağım diye. Bir tatlı kaşığı da toplamda tereyağı atıyor. Kapağı kapatıyorum. Yemeğimin altını kapatıyorum. Ortalama bu yemeğe on dakika hiç dokunmayacağım. Patateslerin nişastasını atacak. E, tereyağı da ne yapacak? Suyunu çekecek, kıvam kazandıracak. on dakika dinlendirelim yemeği. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Yemek nasıl helvelendi, mayalandı. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Bir tane defne yaprağı atmıştık. Onu da şöyle üzerine koyalım. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Bu yemekte ekstradan ne kullanabilirsiniz? Kekik kullanabilirsiniz. E, pul biber kullanabilirsiniz. İkisi de çok yakışır. E, keki özellikle en son atın. Sebebi de kekik e, sulu yemekte acısını çıkartır. Yemeğimizin lezzetini bozar. Şöyle hafiften de bir kekik serpiyor. Tam kekiğin lezzetini alsın diye. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.